Evet arkadaşlar, bugün sizlerle C M D ile uzaktan bilgisayar kapatmayı göstereceğim.
Yok amına.
İlk önce bilgisayarın şarjını takıyorum. Evet. Şu an hazırız. Başlat menüsüne geliyoruz. Arama diyoruz. C M D yazdığınız zaman zaten direkt komut listesi geliyor. Evet. Zaten siz ilk açtığınız zaman burası beyaz olacaktır. Buraya et yapıp echo ve boşluk off yazıyoruz. Enter diyoruz. Sonra buraya <clears throat> Colo A yazdıktan sonra Enter'a tıklıyorsunuz. Yeşil oluyor arkadaşlar. Ama bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz daha değişik. Bu yazıları silelim. Evet. Gelelim en mühim konuma. Buraya sıra cert yazdıktan sonra w w w nokta google ya da YouTube ya da Facebook gibi w w w nokta google nokta com diye ya da facebook nokta com ya da youtube nokta com diye istediğinizi yazabilirsiniz. Ben google nokta com yazayım. Buraya Enter'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buraya böyle bir şey geliyor. Şöyle bir şey geliyor. Ondan sonra yüklemeye başlıyor. Evet, yüklüyor şu an. Bir tanesi mesela Super Online. Super Online'dan gelmiş mesela. Bu da e, I P C. Evet. Bekliyoruz. Yükleniyor hepsi yavaş yavaş. Evet. Bazılarınki I P C değil. Bunlar I P değil galiba. Ben hiç denemedim ama şunlar I P. Kesin I P bunlar. Bunlar da I P deneyebilirsiniz. Şunların hepsi dursun. Yani dolsun, kurbanlarımızı seçelim. Yani. Kurban seçelim. Evet, şu an on oldu. yirmiye kadar seçiyor en fazla. En fazla yirmi. yirmi, on ikiye kadar gidiyor. Neyse. Sıkıntı değil, boş ver. Şimdi gelelim kurbanlarımız hangi şehirde yaşıyor? Evet. Hangi şehirde yaşıyor? Bunlar ama direkt ilk önce size bir şey göstereyim. Yani oraya geçmeden bir şey göstereyim. Direkt Suhut yazdıktan sonra down birleşik tire i küçük i yaptıktan sonra enter diyoruz. Uzaktan kapat diye bir şey geliyor buraya. Bunu alta alalım ve kurbanlarımız hangi şehirde onu öğrenelim. Şuraya sağ tıkla işaret diyoruz. Sonra bir dakika. Bir dakika. Lan dur. Lan.
Şöyle alalım. Bir daha sağ tık yaptığınız zaman kendi kendine otomatikman şey yapıyor. Kopyalıyor. Bu da benim önceki kurbanım. Yani video dışı yaptığım kurbanım. Buraya yapıştırayım, evet. I P söylüyor. Evet. Bir dakika. Dur, dur. Ha. Geldi. Bu nerede yaşıyormuş? Bölge Kaliforniya. Wow. Kaliforniya'da yaşıyor. Kaliforniya ha baby. Kaliforniya, Kaliforniya. San San Jose. Kesin Amerika'da ona bak. Hep Amerikan oynuyor bunlar. Abicim bir ben dedim Amerika'dır bak, ben biliyorum Kaliforniya'da. O bir de kıyı bölgesinde yaşıyor. Lan dur, hop oha çüş. Nereye gitti? Bir dakika ya. Bölgeye geçelim. Evet. San Kaliforniya. Hop, Kaliforniya. Evet. Bakalım lan. Hı. Gel gel gel. Bir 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 bir. Dur. Sakin ol. Wow, güzel yer. Bir dakika ya, dur biraz dur. Niye yukarı gidiyorsun ya? Canım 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 cicim kurbanımız bu evde yaşıyor, evet. Güzelmiş. Lan fazla büyümüyor mu? Bu kadar. Evet. Kurbanımız Kaliforniyalı. <laughs> Şimdi buraya gelip ekle diyoruz. Yapıştır diyoruz. Tamam. Bu da diyor ki bu bilgisayarların ne yapmasını istersiniz diyor. Buraya tıklıyoruz. Beklenmeden kapanma. Sonra şu an açık. O yüzden. Yani açık olanları şey yapıyor. Yok. Güç kesintisi değil. Sistem yanıt vermiyor diyelim. Açıklamaya istediğiniz bir şey yazabilirsin. Yani böyle direkt beklenmeyen kapanma dediğin zaman direkt adamın karşısına bir yazı çıkıyor. Hack diyor. Ha diyor. Ben bunlar istediğiniz gibi tamama tıklıyorsunuz. Evet, tamama tıkladık. Ama yanıt vermiyor. Bu olduktan sonra kapatmayın arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin ki şuraya şey gelecek işte, e, bağlanılamadı. Kayıt defterine bağlanamadı diye bir yazı gelecek. I P adresini en başta verip sonra benim e, kayıt defterine bağlanamadı diyecek. Sonra bir şeyler daha yapacağız. Sonra bilgisayar kapanacak. Evet, çok değişik. Adam Kaliforniya'da yaşıyor. Evet, adam Kaliforniyalı.
Kaliforniya, Kaliforniya. Kurbanımızı seçtik ne de olsa bizi diğer kurbanlarına bakalım. Hangisini seçmiştik? Biz bunu seçtik. Tamam, bir dakika geldi. Şu an şu geldi. Ama ben şuna da bakacağım. Şunu seçeceğim ben. Kopyaladım. Bunlar çok merak ediyorum. Hiç denemedim. I P adresim diye hiç denemedim yani. Bakacağım şimdi. Eğer I P adresi ise dur. Niye gelmedi? Evet abi, I P adresi değil bu. Okyanus. <laughs> Okyanusun içinde çüş. O bunlar okyanusun içinde mi yaşıyor? Oha. Evet. Çok saçma ama onlar I P adresi değilmiş. Bu geldikten sonra buraya şöyle bu sefer büyük harflerle Suhut Doğum yazıp tire, zaten caps lock açık diye i'ye bastığınız zaman şöyle bir şey gelecek. Y'ye benzer bir şey. Enter diyorsunuz ve bilgisayar kapalı. Bilgisayarı yeniden yapılandırma. Böyle sistem yanıt vermiyor işte. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Adamın bilgisayarını hop hop. Ne diyor burada? Ne diyor? Yeniden başlatma veya kapatma planları belirtilir. Geç bunu. Müşteri tanımlı. Bu bilgisayardaki nedenler: beklenen, beklenmeyen, planlı, müşteri tanım, önemli, önemsiz, beşlik. Diğer planlanmamış, planlanmış, sistem yanıt vermiyor, donanım, bakım, bakım, <laughs> bakım nedeniyle kapatılmış, donanım yükleme, işletim sistemi kurtarma, yama, güvenlik koruma, ha, planlı, plansız, bakım, işte diyor güvenlik sorunu, bağlantısı, ağ bağlantısı kaybı, ne diyor, güç kesintisi, kablo takılı değil. Evet. Direkt bu nedenle adam bilgisayarını kapatmış bulunuyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve kanala abone olmayı unutmayın aşağıdan ve like atın arkadaşlar. Like. Like butonuna asın, böyle parçalayın. Evet arkadaşlar. İstediğim bu sizden. Sadece bunu istiyorum. Like ve abone olmayı unutmayın diyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Hepinize bay bay.